Arkadaşlar herkese selam. Bugün bir yorumları okuyayım dedim, tamam mı? Minecraft'ı ayak parmak uçlarınla oyna demiş. Hemen yaparım bunu. Ama hangi dünyada oynuyorduk? Köy dünyasında değil mi? O köy dünya. Yok, bu zorlu değildi. Şu muydu? Arkadaşlar buydu. Evet. Ayım. Bak, bak üç dakika demiş. üç dakika çekeceğim ben de. Yani üç dakika şöyle ayak. Siz görmüyorsunuz ama ben normalde yapabilirim de. Şu şeyi kaldırabilsek, hani şöyle otomatik basma var ya. Bunu kaldırabilsek ya. Ayak ona zor ağrılıyor. Yani başladık da. Bakın arkadaşlar, ben demir eşyalar yaptım. Allah, zombiler geliyor. Başka dünya olabilir. Ama yatamıyorum. Hadi. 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 Tıkla. Hadi. Yattım. Arkadaşlar yatmak bile böyle zorsa ben vuruşları düşünemiyorum. Hareket et nasıl edeceğiz? Heh. İyi, gidemiyorum. Büfte aldım büfte. Ne yapacağım kazmayı?
Nasıl bir çizgi olacağını görmemiz gerekiyor.
Allah.
Ama eğer söylüyorum, artık belki
Ne oldu, nereye girdik? Arkadaşlar ayaklarım yoruldu ya.
alamayacak. Artık
Yani zaten üç dakika olacak.
çünkü bakın bu yaşananlar arkadaşlar ortaya çıkan tabloya bak, baktığım zaman Türkiye'nin burada bir nüfus dairesi istediğini görüyoruz.
Ekmekleri al. Bak. Bak. Attım ekmeği. O zırh var.
Şu anda bir var.
Zırhı takacağım.
Biri Rusya, biri İran.
Envanteri aç.
E, belki daha dolaylı yoldan
Envanteri açamıyorum. Yemin ederim şu anda envanteri açamıyorum.
kendini hissettirmeye çalışsa da e, için e, İran
Bu arada, bu arada arkadaşlar üç yüz abone olmaya... Aa, bende varmış.
diğerleri daha fazla
Balta aldım. Balta gitti.
üzerinde istiyorlar.
Hadi bir çıkalım.
Yani bunları Şam üzerinde çok ciddi anlamda
Gelincik ne alaka? Bu arada bariyer ne derseniz.
ve
İşte aldım ben arkadaşlar.
çıkmaya çalış, e, çıkarmaya çalışıyorlar.
Kazmayı al. Açtım kapıyı. Orada saldırmak falan kolay.
Ziyaretine e, bu anlamda gördüğüm e, yani çok ciddi anlamda Türkiye'ye bir güven veriliyor.
Az kaldı Metehan, az kaldı.
Yani şu anda yeni gelen sorunlar, onların çözümleri istiyorlar.
Bu arada yüz elli like demiş. Umarım atarsınız yani.
Eğer bunlar e, bir baskı olmazsa mesela Sezer
Vallahi. Allah. Hiç hareket edemiyorum. Hah, ediyorum.
yine insanları işte Fransa'da sonra endişe
O güzel güzel şeyler yapabiliyoruz. Arkadaşlar ben bunu yaparım demiştim.
ülkesinden çıkarmak için o ülke.
Çok zor da. Arkadaşlar üç dakika olmuş, ben kapatıyorum. Görüşürüz.